Muhteşem bir sürpriz bu böyle.
Evet.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle hemen bir aranıza girin. İkisi de nasıl karı koca uzun boylular.
Tabii ki buyurun.
Bakar mısın? Maşallah. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim aslanımcığım.
Nefis bir sürprizdi kızlar.
Evet.
Harikaydı.
Gerçekten gerçekten güzel sürpriz oldu.
Çok güzel. Vallahi böyle olur.
Karşılama dediğiniz böyle olur aslanım.
O zaman kızlar o sıfırları düzeltelim.
<laughs> Evet Seda. Seda Nur bilmiyorum ne yapacak o sıfırlarla gelmiş
No, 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 no.
Ne oldu?
almış gelmiş. Bunların hikayesi var. Hiç sormayın, hiç sormayın.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Son dönemde bu şarkıda oynamayan kimse kalmadı, ben dahil. Ben dahil hepimiz böyle sosyal medyada çekiyoruz, çekiyoruz, oynuyoruz. <laughs> Nasıl çıktı bu şarkı? Nasıl yaptınız bu şarkıyı siz?
Bu şarkı mesajlardan çıktı. Onun bana, benim ona mesajlarımdan çıktı.
Nasıl oldu mesela? Bir hikayesi vardır, dinleyelim değil mi?
Evet.
Hazır gelmişken.
Tabii ki.
Evlenme teklifinden sonra ses getirecek dedi, bir olay istiyorum dedi eşim. Tüm dünya duysun dedi bana olan aşk.
Yani tabii ki.
Sen dedin.
O zaman dedim senin de bana olan aşkını duyması lazım.
Ay yalnız bakar mısın? O da güzel.
O da en başta o giriyor zaten.
Haklısın.
Bu adam benim kocam.
Yani söyle bakayım nasıl yaptın?
Sonra karşılıklı yaptık. Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam.
Oh paşam.
Paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Bir karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi aslanım.
Ne diyorsun?
Ne? Ama doğru. <laughs> Sonra ben de kocama doğru diyorum yani.
Ay şahanesiniz, ne
Bitti.
O da kabul ediyor çok çenesi olduğunu kabul ediyor.
güzel. Vallahi çok güzel. İyi ki de yapmışsınız bu şarkıyı. Ne güzel olmuş. Daha önce peki sen müzikle ilgileniyorsun Erhancığım.
Aynen öyle.
Ama eşin ev hanımı mıydı?
Eşim müzisyenlikte de beni yalnız bırakmadı.
Yok.
Aldı eline mikrofonu, ben de giriyorum bu piyasaya dedi.
Evet. Dedin ki kocacığım bırakamam dedin.
Yani yalnız bırakamam dedim. Asla dedim.
Kocam da kocamı bulmuşum dedin, bırakmam bu saatten sonra.
Benim diyorum yani. Yani kocam da kocam kesinlikle.
Ay ama o da diyor karıcığım sultanım diyor. Yalnız hanımın da gerçekten sultan gibi. Ay şöyle bir dön, bir şöyle endamını görelim.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Bir dön şimdi manken gibi.
Hürrem Sultanım.
Gel, gel gerçekten öyle. Sen de vallahi bakar mısın jön gibisin.
Çok teşekkür
Bir film teklifi falan gelebilir yani.
Aa, lütfen. Onlara kapalıyız. <laughs>
Kapalı mı? Ne diyorsun? Niye sen de yanına
ederim.
Ha benimle olabilir.
gidersin? Ha,
Ha.
Gelen mesajlara cevabıydı zaten.
evet ona göre. Öyle mi?
Gelen mesajlara bana olan, gelen mesajlara kocacım.
Heh. Kocacığım diyor.
Yani o şekilde gelen mesajlara.
Yani.
Çok mesaj geliyor mu Özlem?
Geliyor.
Ne diyorlar?
Çok şey.
Aa!
Anlatamam burada.
Ay bir dakika dur.
<laughs>
Hani böyle özelden yazıyorlar mı?
Yazıyorlar.
<gasps> Ay nasıl, hangi kameradayız? Nasıl yazıyorsunuz? Bu ne cesaret? Kadını görmüyor musunuz? Ezer vallahi ayağının altına alır. <laughs> Ezer. Ezer misin? Ezerim.
Ezmem ya. Ezmem.
Neyi? Nasıl yani? Ezmez misin?
Yok ezmem.
Bizim gelinler yırtar.
Yok ezmem.
Parçalar. Parçalar
Ya.
Yani kocanın yazmasına nasıl izin verirsin?
Hele ki eşine birisi yazacak.
Şimdi benim eşim müzisyen yani o müzisyen aleminde olduğu için yani ortamında olduğu için onu kesinlikle ben kısıtlayamam yani onun bir ismi var romantik Erhan. Saygı da duyacaksın yani.
İzin çıktı aslanım bana, ben tamamdır.
Helal olsun. O zaman buradan bütün herkes...
Bütün bayanlara sesleniyorum. Eşim bunları söylüyor.
Yok bu adam benim kocam yırtarım.
Niye? Çünkü diyor ki yani ben tapusu bende diyor yani.
Ezmez yırtar.
Benim o diyor.
<laughs> Yani onaylı.
Tescilli diyor. Tapusu da bende, şarkısını da yaptık.
Bitti.
Bitti diyor yani, istediğiniz kadar yazın. Tabii yazacaksınız, beğeneceksiniz diyor.
Yazsınlar, yazın, yazın.
Aynen öyle.
Ay, bir şey daha soracağım. Ev nerede sizin?
İzmir'de?
İzmir'de. Çeyiz var mıdır Özlem sende?
Yok.
Çeyiz yok mu?
Hani çeyizlik yok. 7 tane çocuk var aslanım. Herkesi evlendiriyoruz.
7 çocuk mu?
Kızlara çeyiz, oğlanlara çeyiz yapalım. Bana ne çeyiz artık?
Oldu, biz o çeyizleri de görebiliriz, kızların, oğlanların
Ha,
Olabilir.
çeyizini.
Yoklama
olabilir.
Olabilir.
yapabiliriz. Aynen.
Ha, o olabilir.
Yapabiliriz.
Aynen.
Peki masa nasıl, güzel yemek yapıyor mu?
10 numara.
Ne diyorsun? Sunumda müthişim diyorsun.
Etli güveç tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Etli güveç.
Etli güveç.
Aynen.
O zaman bir gelin evine katılın, bir görelim evinizi.
Muhakkak bekliyoruz o.
Vallahi mi?
Evet.
Tabii katılırız.
Ay şöyle <laughs> İzmir'e gelelim. Ama siz de bizi yalnız bırakmayın o zaman orada.
Aynen.
Var mısınız?
Varız.
Varız. Ay harikasınız. Bayıldım ben bu işe. İremciğim, başka sürprizin var mı?
Efendim Aslan? Biter mi aslanım? Yeni sürprizimiz gelsin.
Aa geliyor.
Aslı ablacığım.
Aa, süper. Süper hayatım.
Gelin evi dedikten sonra gelin pastası olmadan olur muymuş ya?
Gerçekten öyle.
Bıçağı size vereyim Aslı ablacığım.
Ay şöyle mi yapılır?
Durum bıçak kesmiyor.
Kesmiyor değil mi Özlem?
Kesmiyor, hayır. Ev sahibi bıçak kesmiyor.
Bıçak kesmiyor. Ha.
Keser ya.
Bileyleyelim o zaman.
Hayır kesmiyor aslanım, kesmiyor.
Rezil etmeyin beni, rezil etmeyin. Dış sesten alsana Merveciğim.
Aslanım bileyle.
Al al.
Kesmiyor.
Keseceğiz şimdi. Bununla.
Hayır hayır.
Hayır yine kesmiyor.
Ne diyorsun?
Hayır kesinlikle olmaz.
Kesmiyormuş.
Kesmiyormuş dış ses.
Buraya mı koyuyoruz? Nasıl keser? Buna mı koyalım? Böyle mi yapalım?
Kesmiyor.
Kesmiyormuş. Ver ver.
Eşime bıraktıysanız hiç kesmez o bıçak.
Getir. Yapma ya. Eyvah. Keser keser hadi.
Hayır kesmiyor.
Dış sese yazıktır.
Kesinlikle kesmiyor.
Özlem yapma.
Kesmiyor.
Ay.
Aslanım kesmiyor.
Ha.
Gitti.
Şimdi keser artık ha Özlem.
Yeter artık kardeşim.
Keser keser tamam şimdi kesecek.
Tamam. Gel o zaman. Beraber keselim, gel hayatım. Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ver müziği, bir daha duyalım sizin sesinizi.
Benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım,
Evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir, paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendine getir. Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir, paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendine getir.
Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım. Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım.
Hastasıyız romantiğe. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. Hastasıyız romantiğe. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. Hastasıyız romantiğe.
Bravo! <laughs> Ya harikaydınız, bayıldım enerjinize.
Teşekkür ederiz, o sizden gelen bir şey.
Çok çok memnun oldum. Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Biz de çok memnun olduk.
Öncelikle sana teşekkür ediyoruz bu güzel sürprizin için.
Sağ olun Aslanım.
Biz de teşekkür ederiz.
Sonrasında romantik Erhan ve güzeller güzeli eşi Özlem'e bir alkış istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nde gerçekten muhteşem bir buluşma yaşandı. Son dönemde herkes size bayılıyordu. Ben zaten bayılıyordum. Her gün sizi dinleyerek sete geliyordum. Vallahi bugün de sizi burada görmek beni çok sevindirdi. O zaman veda etmeyelim ama yeniden yakın bir zamanda görüşelim diyelim mi?
Görüşelim.
Misafirliğe bekliyoruz.
Anlaştık o zaman.
Gelinleri alıp geliyorsunuz.
Tamam mı?
Ama bu geline kızlar sıfır verilmez, söyleyeyim size.
Alıyoruz. Ha, değil mi?
Yani lütfen.
Vermesinler. Söyle romantik Erhan.
Bakalım.
Söyle Özlem sen de.
Tamam.
Ha, teşekkür ediyoruz. Kocaman alkışlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Aslı ablacığım, ben sunumumu burada yapacağım. Buyurun geçelim masamıza.
Buraya.
Evet.
Peki. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şeyde.
Gelin evine yakışır bir karşılamaydı. Harika bir düğün salonunda karşılandı.